Yenidoğan çetesi soruşturmasında hasta bebeklere yapılan ölümcül uygulamalar gündeme bomba gibi düştü. Çetenin idrar söktürücü ilaçlarla bebeklerin bikarbonat seviyelerini tehlikeli derecede düşürdüğü, bu yüzden bir bebeğin hayatını kaybettiği ortaya çıktı. İddianameye göre Funda S'nin çalıştığı hastanede bebeklere idrar söktürücü ilaç uygulandığı ve bu nedenle bikarbonat seviyelerinin tehlikeli düzeylere düştüğü belirlendi. Hastanede bebeklerin bikarbonat seviyesindeki düşüş sevk edildikleri diğer hastanede fark edildi. Fakat bu durumun üstü kapatılmaya çalışıldı. Çete üyesi Hasan Basri Gök, Funda S'yi ilacın dozuna dikkat etmesi konusunda uyararak bu ilaç sebebiyle bir bebeğin öldüğünü, olayın kapatıldığını söyledi. Gök, Funda S'ye ilacın dozunu çok artırdınız, bir çocuğa bikarbonat yaptık, beş gün sonra öldü diyerek bir başka bebek ölümünü engellemeye çalıştığını belirtti.